Tekirdağlı çift, koruyucu ailelikten dernekleşmeye uzanan yolda çocuklara umut oldu. Tekirdağ'da yaşayan Özlem ve Deniz Çağlar çifti, altı yaşındayken koruyucu ailesi oldukları Güneş'i dört yıldır sevgiyle büyütürken, kurdukları dernekle de koruyucu aileliği yaygınlaştırmaya çalışıyor.
Çocuğumuz olduktan sonra biz aslında ilk zamanlar bunu istiyorduk. Daha böyle yakın birlikte büyüsünler diye düşünüyorduk ama kızımız inanılmaz kıskanç bir çocuktu. <laughs> Cesaret edemedik. Daha sonra ilkokul dönemine başladığında hemen her çocukta olduğu gibi işte ben de kardeş istiyorum demeye başladı. Ondan sonra da biz bu yola girme kararı aldık. Ve daha sonra başvurumuzu yaptık. Tam pandemiye denk geldik. Biraz sürecimiz uzadı vesaire derken çok şükür çocuğumuza kavuştuk ve dört yıldır da beraber yaşıyoruz. Güneş hayatımıza değdikten sonra öncelikle e, fark ettik, koruma altındaki çocuklar için de biz bir şeyler yapmamız gerekiyordu. E, ne yapabiliriz'i araştırdık. O zamanki danışmanımızla e, bu konuyu konuştuk ve bir dernek kurma kararı aldık. Daha sonra bölgemizde hatta bu çocuklarla ilgili bir dernek olmadığını da öğrenmiş bulunduk. Şu anda da tekiz bu konuyla ilgili bu bölgede. Ee, ve bu koruma altındaki çocuklara da ulaşmaya çalışıyoruz. Onların hayatlarına da dokunmaya çalışıyoruz. Onun dışında koruyucu aileliği yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ee, güneş hayatımıza değince neler oldu? Tam bir güneş doğdu hayatımıza. Öncelikle iki çocuğun sorumluluğu, iki çocuk arasındaki işte o bağın gelişmesini sağlamak ee, ve ben de tek çocuk olduğum için aslında bu konuda biraz zorlandım. Mesela en ufak kardeş kavgası, işte oyuncakları ben toplamayacağım, hayır sen toplayacaksın diye bir kavgaya tutuştuklarında ben için için kardeş kavgası bilmediğimden hep üzülüyordum. Yapamayacağız mı diye çok düşündüğüm zamanlar oldu. Bu süreçte eşim bana destekçiydi. Hayır dedi, ben kardeşimle hep böyleydim. Bu çok doğal bir şey, doğal bir süreç. Aslında o zaman bir kez daha kendi hayatımdaki eksikliği fark ettim. Tek çocuk olmak gerçekten benim düşünceme göre bir eksiklik. Çok şükür kızımız, biyolojik kızımız e, abla olabildi. Kardeş sevgisini tadabildi. Tabii ki tavsiye ederim. Her zaman bir çocuğun elinden tutmak bambaşka bir heyecan, bambaşka bir duygu. Ve e, biz açıkçası üçüncü çocuk olarak tekrar biyolojik düşünüyorduk. Ama şu an o fikri tamamen rafa kaldırdık. Eğer diyoruz böyle bir şey tekrar istersek, yani hayatımıza bir çocuk daha girsin diyorsak tekrar koruyucu aile olarak bunu yaşamayı isteriz.
Eşimle karar verdiğimiz zaman tabii bizim de çekincelerimiz vardı koruyucu aile konusunda, yeni bir çocukla, yani bizde doğmayan, huyunu bilmediğimiz, nasıl yapacağımızdan tam emin değildik ama sonuçta sevgiyle bu işi halledebileceğimizi düşündük. Kızımız bize geldiği zaman evet, başlarda ufak tefek tabii ki zorluklar oldu. Şimdi olmayan zorluklar.
Ya nasıl, yani bu ama bu bizi asla geri çevirmedi, kötü düşündürmedi. Çünkü gün geçtikçe kızımızın iyileştiğini görüyorduk. Yani daha uyum sağladığını, ablasıyla anlaştığını, bizle anlaştığını. Hani birkaç ay sonra hiçbir sorun kalmadı diyebilirim. Hatta bir yıl sonra sanki hep bizim aramızda doğmuş, hep bizimleymiş. Yani hiç geldiği zamanı bile hatırlamıyoruz. Yani hep bizim kızımızmış gibi oluyor. Ablasıyla dediğim gibi kardeşler, iyi günleri oluyor, kötü günleri oluyor ama genelde iyi günleri olup anlaşıp gidiyorlar, gayet mutlular. Evet, kesinlikle koruyucu aileliği tavsiye ederim. Ya bu çünkü gerçekten sevgiyle olan bir şey. Yani kimse çekinmesin. Çok duygusal da düşünmemek lazım benim görüşüm. Yani bu, sonuçta buradaki amacımız bir çocuğa aile yanında sevgiyle büyümesini sağlamak. Evet, koruyucu ailelikte çocuğumuz geride gidebilir, ailesiyle dönebilir. Ama bizim amacımız o çocuk bizim yanımızda olduğu sürece ona sevgiyle bir aile ortamının nasıl olduğunu göstermek, sevgimizi vermek. Yani çekinecek hiçbir şey yok. Evet, bizim de çekincelerimiz vardı başta ama bu işin içine girdiğimiz zaman hani geç bile kaldığımızı anladık.